Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Beykoz Şubesi'ndeyiz. Beykoz Şubesi sorumlusu e, Sayın e, Makbule İnanç'la birlikteyiz ve Merve Dinçer'le birlikteyiz. E, şu anda çocuklarımız çok büyük heyecan yaşıyorlar çünkü artık yılın sonuna mı geldik Makbule Hanım?
Evet, yılın sonuna geldik. Gönüllülerimiz de çok yoruldu, çocuklarımız da. Bugün artık dedik ki son bir şey ve şenlikte yapalım. Kendileri de stres atsınlar. Bir yılın yorgunluğunu gönüllülerimiz, okuldan gelen öğrencilerimiz, müdür yardımcılarımız, okul öğretmenlerimiz ve gönüllülerimizle birlikte. Biz bu etkinliği gene Yeniköy Öğrenim Birimi ile birlikte, artık orası bizim kardeş birimimiz, <laughs> birlikte bunu yapıyoruz. Ve Merve de Yeniköy, evet, Yeniköy birim sorumlusu Merve'miz de e, birlikte düzenledik.
Pek çok haberde de Merve var zaten.
E, bu arada e, bize destek veren Algida, Sütaş, Coca-Cola
Sayın Orhan Feridun Düzgören.
beyefendiye e, destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle bu yeri bize tahsis eden e, Metro Anonim Şirketi'ne, holdingine de ayrıca çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Kaç çocuk var bugün Makbule abla?
Bugün aşağı yukarı burada beş yüz seksene yakın çocuğumuz var.
beş yüz. Oo, altı yüze yakın.
Evet, altı yüze yakın çocuğumuz var. Hep birlikte günün sonuna kadar eğleneceğiz. Bu arada e, en önemlisi de Aydın Balon. E, bugünkü e, oyun parkurlarımızı Aydın Balon'un desteğiyle kurduk. Ve Aydın Balon'a da çok teşekkür ederim.
Çok güzel. Geçtiğimiz sene de oydu galiba. Ben yine duymuştum onu.
Geçen sene şeyde vardı, yirminci yılda e, süslememizi yapmıştı.
Evet, kutlamamızda yine Aydın Balon vardı. İsmini hatırlıyoruz.
O yüzden Aydın Balon sürekli yanımızda bu konuda. Desteğini hiç esirgemiyor.
Ama aklımızdan da çıkmıyor yani. Sponsorları unutmuyoruz.
Ama çıkartamayız aklımızdan çünkü çok değerliler hepsi bizim için. Hepsi ayrı ayrı değerli. İsmini sayamadığımız birçok sponsorumuz. Hepsine çocuklarımız adına yürekten teşekkür ediyorum. Ben Merve'ye devam ettireyim.
Planımız ne olacak? Son sorum size. Planımız ne olacak T E G V olarak? Hani önümüzdeki Haziran, Temmuz, Ağustos süreci nasıl değerlenecek?
Evet, planımız yaz etkinliklerimiz başlayacak. Yaz etkinliklerinde çocuklara daha çok eğlence ağırlıklı etkinlikler yapacağız. Bunların güzel vakit geçirmelerini sağlayacağız. Bu arada önümüzde Ramazan. Herkesin Ramazan bayramını da kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. T G V adına tüm çocuklarımıza yürekten sevgiler.
Peki. Merve Hanım'a hemen soralım. Önce şunu soralım. Ee, bir kere Beykoz'u herhalde çok sevdi. Ben öyle düşünüyorum. Hep Beykoz'da görüyoruz. Beykoz biriminde görüyoruz kendisini. Ee, biz de artık Yeniköy değil Beykoz olarak düşünüyoruz onu.
Ama neden Beykoz diye bir soralım.
Neden Beykoz?
Neden Beykoz?
Ee, Beykoz'da çocuktum, gönüllü oldum Beykoz Öğrenim Biriminde. Ee, sonrasında da Yeniköy Öğrenim Birim Yöneticisi oldum. Ee, Makbule Hanım'ın destekleri sonucunda.
Onun için oluyor.
<laughs> Onun için hep e, Beykoz ve Yeniköy artık kardeş oldu. Beykoz'un çocuğu ve gönüllüsü olarak e, Aynı zamanda da Yeniköy Birim Yöneticisi olarak devam ediyorum.
Yeniköy'den kaç kişi var burada bugün?
Yeniköy'den yaklaşık otuz kişi var.
otuz kişi var.
Evet, otuz çocuğumuzla birlikte geldik.
Gönüllüsü var mı?
beş altı gönüllümüz de burada, çocuklarımızla birlikte güzel, eğlenceli bir gün geçireceğiz inşallah.
Gönüllümüz de var.
Yaz dönemine hazırlık diyelim. Dönem kapanışı, yaz dönem hazırlığı.
Evet. Size de son olarak sorayım o zaman. Biz Makbule Hanım'ı zaten biliyoruz. Düşüncelerini biliyoruz. Çocuklara bakışını biliyoruz. Ee, sizden de son olarak alabilir miyiz? Ee, çocuklara bakışınız nedir? Bugünkü ortamda sizde nasıl bir duygu patlaması yaşatıyor? Bize anlatır mısınız?
Ee, zaten çocukları sevdiğimiz için bu işin içindeyiz. Ee, çocuklar ne kadar çok eğlenirse, ne kadar çok öğrenirse bizler de daha çok mutlu oluyoruz ve seviniyoruz. Onlar bizim e, umut ışığımız. Onların yüzündeki e, gülümseme için hepimiz buradayız. Onları birazcık mutlu edebiliyorsak ne mutlu bize. Bugün de hep birlikte e, oyun parkurlarımızla, yüz boyamamızla, balon figürlerimizle hep birlikte eğlenerek e, vakit geçiriyoruz.
Hoşça kal hareketimizi yapalım ve hoşça kal diyelim.